Arkadaşlar Survivor Hayatta Kalma sezon bire hoş geldiniz. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar bunu bir seri halinde yapacağım. on beş like'da ikinci bölüm gelir arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde eşyalarımızı aldık. Kendimize bir, ben ilk olarak her zaman yaptığım şey odun toplamak değildir arkadaşlar. Bir farklılık yapacağım bu sefer. Ev yapacak yer bulacağım. İlk olarak. Şöyle gezeceğim. Yemek ve benzer şeyler toplayacağım. Ben bu ağaçlardan ev yapmıyorum ben. Bulduk. Hep yeşil bir alan. Şöyle gidelim. <coughs> Alanımızı bulduk. Şimdi şuradan biraz odun kasalım. Crafting ve benzer şeyler yapalım. İlk bölüm her zaman gibi zaten böyle ağaç toplama ve benzer şeylerle geçer arkadaşlar. Ben bu aralar hızlandırmış bir şekilde vereceğim. Şimdi hızlandırmış bir şekilde izleyin.
Arkadaşlar bayağı bir odun topladım gördüğünüz üzere. Buraya bu bölümde, sadece bu bölümde böyle sadece odun ve benzer şeyler topladım. Çok bir şey yapmadım. Şimdi biraz cam toplayacağım. Ve ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de devamını ev yaparım. Eşya toplarım ve benzer şeyler yaparım ve sonra yavaş yavaş Nether'a doğru gideriz. Sonradan End'e ve benzeri yerlere gideriz. İnşallah o kadar beğeni gelirse devam ki anlayacağınız. Cidden ben niye noob gibi şu an baltayla topluyorum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir anda bulum tuttu yine. Hop şöyle kürek alalım. Şöyle kürek lazım, şöyle toplayalım. Hop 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 hop. Şöyle topla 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 topla. Şöyle, size bir tavsiyem. Böyle yerlerin arkadaşlar. Böyle bir yere taşındıysanız Minecraft'ta şuraları kesinlikle böyle bırakın. Çünkü buralara şeker kamışı ekersiniz. Çok mantıklı bir şey. Şeker kamışı ekmekte iyi bir şey yaparsınız. İyi bir yöntem. Hem de hem size kum yarar. İnşallah burada su yoktur. Yokmuş, güzel. Üzere böyle bir yer yaptım. Böyle yol yapalım kendime. Hop hop hop. Şeker kamış yeri yaptık arkadaşlar kendimize, güzel. Şeker kamış yeri de yaptık. Yani bir kuş, bir taşlı iki kuş vurduk arkadaşlar. <coughs> Neyse devam ki. Şöyle kumları da toplayalım. Şöyle hızlı bir şekilde toplama ki. Hemen toplama, toplama ki. Hop, kürek bitti. Bizim de kum toplama şimdi bir arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. İlk videomuz, ilk server videomuz arkadaşlar. Server devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar, merak ediyorsanız ne planlarım olduğunu, çok güzel aklımda çok güzel fikirler var arkadaşlar. Sizlerin de aklınızda hiç hayatınızda görmediğiniz kulüpler yapmayı planlıyorum buralara arkadaşlar.
O boyutları görmek istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse ikinci bölüm gelir. Tahminimce dört beşinci bölümden sonra build yapmaya başlarız. Böyle buraları şehir yapacağım. Sen her videoda şartım on beş like. Haberiniz olsun. Neyse, görüşmek üzere. Bay bayın. Bir videonun sonuna geldik. Ha, unutmadan abone olup like atmayı sakın ha unutmayın. Bay bay.